Bir ya da iki hafta önce arkadaşlar bir Türkiye Genel Özdebir sınavı yapıldı. Orada çıkmış bir soruydu bu. Şimdi D B uzunluğunu biz trigonometrik şekilde ifade etmemiz lazım. Şıklarını hatırlamıyorum tam ama şimdi zaten çok önemli değil, yapacağız. Burada öncelikle D E C eşkenar olduğu için şuralar bir bir olacak. Neden? Eşkenar üçgenin bütün kenarları birbirine eşit. Bu şekilde başlıyorsunuz soruyu arkadaşlar. Sonra A B C ikizkenar üçgen diyor. İkizkenar üçgense üst açısı yirmi ise şuralar arkadaşlar seksen seksen olacak. Buradaki A C B açısı da seksen olacak. Fakat D E C eşkenar olduğundan dolayı eşkenar üçgenin her açısı altmış derece olduğundan dolayı şimdi buradaki A C B toplamda seksen olacak arkadaşlar. Dolayısıyla altmışı buradaysa şu kısım yirmi olacak. Şu taradığım kısım yirmi derece olacak. D B uzunluğunu bulabilmek için C'den D B'ye bir tane dik ineceğim. C noktasından buraya bir tane dik iniyorum. Dikindiğim için burası şöyle olacak. Buradan indiğim dik şuraları onar derece böldü arkadaşlar. Tabii şu soruyu soracaksınız. Hocam buradan açıortay çekince neden dik yaptık burayı? Yani dik olmak zorunda değil diyeceksiniz. Onun ispatını şu şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi burası kırk derece. Neden? Çünkü iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Buradaki kırk ile yirminin toplamı altmışı verecek. Dolayısıyla burası kırk derece. D E C eşkenar olduğundan dolayı burası altmış derece. Toplamda burası yüz derece yaptı. Şuraya seksen kalıyor arkadaşlar. Şu şekilde yüz seksen derece olabilmesi için şuraya seksen kalıyor. B D C'ye seksen kalıyor. Şimdi B D C'nin seksen derece olduğunu bulduktan sonra buradaki D B C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi ikizkenar üçgenin tabanını açıortaya inerseniz dik olur. O yüzden arkadaşlar şurası dik olacak. Buraya da diyelim ki H noktası. Hatta biz D H ile H B'nin de birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani ben D H uzunluğunu bir şekilde bulursam aynı şekilde H B uzunluğu da onun aynısı olacak. D H uzunluğunu bulabilmek için arkadaşlar mesela oraya x diyelim. O x'i şu şekilde buluyoruz biz. Şimdi bunu e, her öğrenci göremiyor. Şu şekilde ben dışarıya çizeceğim onu. Görmesi de kolay değil, kabul ediyorum. Mesela burası doksan derece, burası on derece, şurası da bir olursa şuradaki x uzunluğunu trigonometrik bir biçimde ifade etmekten bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar burada x'i bire bölersem ne çıkar? Yani ben aslında ne yapmış oluyorum x'i bire bölerek? on derecenin sinüsünü almış oluyorum. Çünkü sinüs on karşı bölü hipotenüsten x bölü bir çıkmak zorunda.
Yani x bölü bir dediğim şey aslında sinüs on dereceye eşit. Kontrol edelim tekrar. on derecenin sinüsüne bakıyorum. Karşı bölü hipotenüsten x bölü bir. Yani bu x içler dışlar çarpımı yaparsam, hatta yapmama da çok gerek yok burada ama burada ben x'i sinüs on olarak buluyorum arkadaşlar. Bu da D H uzunluğunu veriyor bana. D H uzunluğu sinüs on sa H B uzunluğu da sinüs on olacak. Dolayısıyla iki tane sinüs on benim için D B uzunluğunu verecek ya da B D uzunluğunu, fark etmez. Burada ben iki tane sinüs on olarak bulacağım cevabı. Tabi şıklarda iki tane sinüs on yoktu. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri ile kosinüsleri birbirine eşit olduğundan dolayı şurayı cos seksen yazmış şıklarda arkadaşlar. Yani cevabımız iki cos seksen derece olacak. Şimdi sorunun çözümü bitti ama şurayı biraz daha arkadaşlar içim rahat etmedi. Orayı biraz daha e, farklı örneklerle göstereyim. Trigonometrik bir biçimde ifade etme işi biraz kolay değil. Mesela diyelim ki bir tane dik üçgen var. Hani burası bir derece şey bir uzunluğunda olduğu için çok sorun olmadı ama mesela diyelim ki burası otuz derece. Hatta otuz bilindik bir açı ama isterseniz atıyorum yirmi derece olsun şu şekilde. Ben şuranın uzunluğunu üç uzunluktan bir tanesini A B C üçgeni diyelim buna. A B C'nin herhangi bir uzunluğunu biliyorsam diğer uzunluklarını trigonometrik bir biçimde ifade edebiliyorum. Örnek veriyorum mesela arkadaşlar burası üç uzunluğundaysa ben B C'yi şu şekilde düşünebilirim. Buraya x diyelim. Şimdi x'i üçe böldüğümde aslında yirminin sinüsünü almış oluyor. Dolayısıyla x bölü üç eşittir sinüs yirmi diyorum. Buradan da x'i üç tane sinüs yirmi yazabiliyorum arkadaşlar. Yani burada x'i kaldırıp biz buraya üç tane sinüs yirmi yazıyoruz. B C uzunluğunu trigonometrik bir biçimde ifade etmiş oluyoruz. Bunu diğer uzunluklar için de yapabilirim. Mesela A B'de ne olacak? üç tane kosinüs x olacak. Özür diliyorum. üç tane kosinüs yirmi olacak. Neden? Çünkü yirminin kosinüsünü aldığında A B'yi A C'ye bölmek zorunda. yirminin kosinüsü cos yirmi yapacak. Şimdi A B'yi A C'ye böldüğünde de burası yine cos yirmi, cos yirmiye eşit çıkması gerektiğinden dolayı. Şimdi burasını üç cos yirmi yazarsak eğer diğer tarafta hipotenüs üç olduğu için bunlar sadeleşiyor. Dolayısıyla eşitlik sağlanıyor arkadaşlar. Eşitlik sağlanması için biz buraya aslında trigonometrik bir biçimde uzunluk yazıyoruz. Yani bu e, genelde zorlanılan bir yerdir. Tabi burada bir burası önemliydi. Biz D H'yi Sinüs on şeklinde yazabilmek önemliydi. Bir de arkadaşlar şurada D B C üçgeninin ikizkenar üçgeni olduğunu görmek önemliydi. Şurada kırk, yirmi, altmış. İşte burası altmış ise burası da altmış. Şurası toplamda yüz yaptı. Diğer taraf seksen yaptı. Bir de burasını görmesi zordu. Onun dışında çok zorlayıcı bir soru değildi. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer varsa sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi akşamlar.